Selam kızlar, selam arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, odama. Canoş'un bana getirdiği lastikleri buldum da. Bunlar ne?
Lastik.
Ne yapacağız bunları?
Ne yapacağız? Saçımızı toplayacağız.
Saçımızı öreceğiz.
Evet. O mende vardı ya o birisi. Onu kullanmıştım. Yarım kalmış. Dedim niye para verim? Onları da getiririm sana.
<laughs>
Bunu da aldım getirdim.
İyi yapmışsın. Öreriz banyo yaptığımızda ıslak ıslak.
Evet.
Bonus kafayla çıkarız dışarıya.
Evet.
Herhalde Dilek'in söylediği hediye buydu.
Evet.
Hepsini göstermedin, hepsini göstermedin diyordu.
Evet.
Evet Dilek, bunu unutmuşum. Bunu da şimdi göstereyim. Ben bunun ne olduğunu anlamadım, ne yapacağım diye. Saçımızı öreceğiz dedi. Ve bunun büyükleri vardı.
Evet.
Sanki bir şey küçüğünü getirmişsin.
Yo, küçüğü lazım da bize.
Bu senin saçına yetmez ki.
Yeter yeter, orada çoktu.
Bilemedim vallahi, çok da yok. Kızlar, dişçiye gittim bugün. İmplantımı taktırdım. Şükür Allah'a, şükür Allah'a.
Şükür Allah, şükür Allah.
Bir oturdum koltuğa cesaretli bir şekilde.
Ama Ayşe korkacak bir şey yoktu gördüm. Bir biraz belə
Yok, sadece iğne yaparken o da olacak yani.
ben de öyle yaptım da yine yapanda mənə.
Bu anestezi yaparken hiçbir şey hissetmedim.
Evet. Evet.
Ama biraz korku vardı ilk defa yaptırdığım için cesaretli bir şekilde oturdum.
Hə.
Cano mesela çok ağlamıştı.
Yok bir ağlamıştım.
<laughs> Ağlaya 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 yıktı ortalığı.
Hə. Hə, hə.
Teselli ediyoruz oradaki kız. Ne bileyim.
Daha adam kalmadı mənə təsəlli etsin.
Dediler acımayacak. Sadece anestezi acıtacak. Yok.
Yalan konuşma.
Böyle yaşlar akıyor gözlerinden.
Hə, hə, hə.
Hıçkıra hıçkıra. Yani Cano çünkü zor geçti. Benimki çok kolay geçti. Ben zaten cesaretliyim bu konularda.
Evet.
Ameliyatımı da oldum çok şükür.
Çok şükür.
Ondan sonra dikişleri de haftaya gideceğim, aldıracağım.
İnşallah.
Aldıracağız beraber.
Evet, inşallah.
Ondan sonra bilmiyorum ne işlem yapılacak. Dibinde demir var. Demirleri, dümürleri <laughs> taktılar dişime.
<laughs> Bəzi adamlar var ya qollarına zaten dəmirləri, dümürləri takırlar.
Benim de dişime taktılar işte. Bir tane yaptırıyorum kızlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda implanttan memnun kalırsam bir tane daha yaptırasım var. Yani keyifliyim.
Məmnun qalacaksın. Nə qədər insanlar hepsi məmnundur takdıranlar.
Bir de şu varmış ama bazılarında kemiğe kaynaşmıyormuş.
İnşallah səninki hər şey iyi olacaq.
Olur. Bu zamana kadar benim pek işim ters gitmedi.
Evet, özü sən kiminlə getdin?
Ben seninle gittim.
Gördün ne kolay oldu.
Ben o dişi ta şeyde çektirmişim. Eski
Kaç aylardır?
WhatsApp mesajlarıma baktım. Şubat'ta çektirmişim.
Hə.
Mart'ta, Mart'ın ortasında yaptırmam gerekiyordu.
Ya.
Bugüne kısmetmiş. Sen olmasan mesela senden sonra yaptırsaydım ben onu yaptırmazdım.
Aa, olur mu?
Gider geri gelirdim. İlk oturduğumda o çok böyle kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. O matkabı falan gördüm ya.
Hə.
Bir de dediler seni haz- seni hazırlayacağız şimdi.
<laughs>
<laughs> Hazırlayın beni dedim.
Mən yuxarı qalxdım, endim, sən bildin?
Sen yukarı çıktın.
Hə. Mənim dişlərimi şey yaptı, yoxladı.
He, şey kanal tedavine baktı.
Hə.
Ben ben aşağıya sen yukarıya işte.
Evet.
Ondan sonra seni hazırlayacağız ameliyata dediler. Yeşil bir yeşil bir örtü örttüler üstüme.
A, ismi odur da.
Ellerim de böyle duracakmış.
Hə.
Hiç hareket etme dedi. Hepsini hissettim ama böyle kesmesini kışt kışt.
Hə.
O kız da böyle ıslaklığı çekiyor. Şu taraftakini çekememiş. Ben de topladım ağzımdakini buraya <laughs> attım. Buradan çekti.
E, o kız iyi şey eləyə bilmir.
Ya bu işler zor. Kan tadı.
Hə.
Kötü.
Evet.
Ama yani en zor aşamayı atlattım kızlar.
Evet.
Yani Cano benim kadar sakin değildi gerçekten. Şimdi eğer oturup doğru konuşmak lazım.
İndi gör nə deyirəm. Səndə az oldu saat. Məndə hər oturduğumda iki saat, iki saat şey oldu.
E sen de bir kanal tedavinin için bir iki saat kaldın orada.
Durmadan. Hə.
Bir saat kırk beş dakika, iki saate yakın. E, bir gün küçültmeye oturdum.
Dişlərimi şey yapanda.
iki saat mi, iki buçuk saat mi ne sürdü.
Evet.
Sonra bir şey için gittik, gene uzun sürdü.
Evet.
Benimkine söyledi zaten yirmi yirmi beş dakikalık bir şey dedi. <laughs> Ben iğneyi olurken ah uh ses çıkarıyordum sen. Yok bir şey yok bir şey diyor.
Mən buradayam deyirdim. Eşitmədim. Dedim qorxma, mən buradayam.
<laughs> Öyle morluk falan da şişlik falan da olmadı.
Evet. O önceler idi. Asi. İndi kolaylaş.
Bir antibiyotik yazdı, bir de Apranax yazdı.
İndi kolaylaşıb.
Gece on iki buçukta içeceğim ilaçları gene.
Evet. İç.
İki gün belki sıkıntı olur dedi ama olmadı. Ağrım falan yok.
İnşallah olmayacak.
Evet. Şükür Allah'a, şükür Allah'a.
Evet. Ha.
Diş geçsin de saçımızı öreceğiz.
Evet.
Dedim demirleri, dümürleri.
Onları ne buldum bugün?
Vallahi. Çok sormuştum sana bunları. Sen getirdim diyorum ben, hayır getirmedim.
Ve evet deyirəm nasıl yani ben kendim koymuşam valize. El, əlimlə qoymuşam deyirsən yox.
İyi oldu, iyi oldu. İyi oldu.
Mən düşündüm ki, bəlkə şey elədim də, geri çevirdim.
Bunu tutacağı yer ne?
Asiya o o orada o an onu düşünmürsən, nə tutur, nə tutmur, başa düşdün?
Deyirəm ki, başa düştüm de.
O an düşünürsən ki, tez şey nəysə.
Aldıklarının etiketini niye çıkartmıyorsun? Hep fiyatını görüyorum ben. Ayıp değil mi? Ne diyorsun bak, baha aldım, baha aldım.
<laughs> Ne kadardı orada?
Dört yazıyor. Belki de şey ya, ucuz aldın da etiketi sen yapıştırdın üstüne.
<laughs> Nereden alırım etiketleri yapıştıram üstüne?
<laughs> Bilemem artık.
Etiket yerinde çalışıram ben.
<laughs> Sen hediye alınca ne alarm mı kalmıştı elbisenin üstünde?
E, Gördün de sen o çantamı almıştım çocuğa.
<laughs> Çanta.
Akşam istəyirəm ki, şey eləyəm. Baxıram, ha, alarm qalıb. Vay. Getdik geri şey elədik. Sonra arkadaşım da çanta alıb. O da qoyub ora, atıb ora. O da mənə güldü ki, necə baxmamısan, eləməmsən. İki gündən sonra görürüm, mənə deyir ki, mənkinin də qalıb alarmı. O da getdi alarmını çıxartdı.
Bazen ürünlerin iki yerine takıyorlar.
Yox, e, onun o çantayla da mən o shoppingdən çıxıram, o shoppingə girirəm. Mənə deyirlər ki, alarm. Deyirəm, yox, alarm deyil, şeydir də.
<laughs> Demin implantlar.
Hə, qız da deyir ki, şey shoppingin birində mənə, yo deyir, o şey implant sənin şeyin deyil. Deyirəm, yox, nə danışırsan?
<laughs>
Amma mənə elə bil ki, çantama baxsaydı, həmən girərdim shopping o böyründə də, girərdim o shoppingə çıxardardım. Başa düşdün?
Ne bileyim valla. Çaldınız mı yoksa? <laughs> Çantaları.
Hə, çaldıq.
Ay. Ne bileyim, yok mu öyle çalanlar?
Var ya, ama biz öyle değilik. Bize haram gerek değil.
Sen etiketlerini çıkar kızım, böyle olmaz bak.
Mən bilmirəm ki, onun etiketi var yoxdur.
Görmemişler gibi.
Baxın, Allah, baxın, baxın.
Her getirdiğinde etiket.
Nerede etiket?
Fiyat yazıyor her getirdiğinde. Ama sen...
Hə, hə.
Ha.
Şimdi bu dört değil.
Ne?
O dört evrodur. Yuxarıdakı üç pounddur. üç pound elə dörd evro eləyir. Başa düşdün?
Başa düştüm. Düşmem mi? Açayım mı?
Mənə nə, sənin də o, aç, açma.
Açmayayım.
Kendin bilirsin.
Şuradan iki üç tane mombil yapacağım da.
Sonra açıp yaparsan, şimdi mobil zamanı değil. Şimdi şeyden keçirik, kritik zamandan.
Çok kritik zamandan geçiyoruz. Şimdi mombilin sırası değil. Yarın dışarı çıkarken mombil yapacağım ama.
Vallahi yap da
Renkli renkli.
kendin bilirsin.
Evet. Öyle yani kızlar.
Kendin bilirsin.
Taze fasulye pişirdim bugün.
Evet. Çok güzel idi ama ondan öndeki, önceki lap güzel idi.
Fasulyeleri Cano ayıkladı.
Evet.
Domatesleri de küçük küçük doğradı. Ben kalın soyuyormuşum.
Evet.
<laughs> Soğanları ben doğradım.
Evet. Doğramadın. Sen doğramadın. Sen soydun.
Kim doğradı? Kim doğradı soğanları?
Makinen.
Olsun, ben ne kadar güç sarf ettim biliyor musun? Ameliyatlı ameliyatlı.
Ha.
Başa düştüm.
Sen əməliyyatda əməliyyatı gəlib hələ yerləri də sildin, təmizlik də yaptın.
He, evi süpürdüm, sildim kızlar.
Sanki qaçırdı.
Balkonu da temizledim.
Sanki qaçırdı.
İyi oldu, iyi oldu. Çok iyi oldu.
Evet, çok iyi oldu.
Ay, cam açsak mı, sıcak oldu.
Açtı.
Tamam, videodan sonra açayım. Çok sıcak oldu. Sesim de bir tuhaf, böyle sanki çok bağırmışım gibi. Ya sen, sen mesela sen o kadar bağırdın diş yaptırırken. <laughs> Bağırta bağırta.
Nerede bağırdım Allah aşkına, necə yalan konuşursan?
Senin sesin hiç gitmedi. Bağırmadın mı?
Yo.
Bağırdın ya.
Ben bağırmadım, yalan deme.
Çok korktun.
Korkmana hep herkes korkar ama bağırmadım.
Korkudan implant bile yaptırmadın yani, düşün.
Evet.
Yani.
Yani.
Biraz cesaret. Ben senin bu kadar korkak olduğunu bilmiyordum ha.
İmplanta param yoktu.
Eşidirsen.
İmplanta param yoktu. O yüzden yaptırmadım.
Ben senin bu kadar korkak olduğunu bilmiyordum.
Aç oranı hava gelsin.
Duydun mu dediğimi?
Evet.
Senin bu kadar korkak olduğunu bilmiyordum.
Ey, mən nə qorxaqlar gördüm.
<laughs> Ne gördün?
Bu iki üç gün ərzində mən nə qorxaqlar gördüm.
Keşke herkes benim kadar cesaretli olsa.
<laughs> Ay Asi. Korkurdum bir dişimi yaptırmağa.
Yaptırdım. Sen korktun. Ama iyi oldu. İşimiz rast gitti.
Evet. Doktor iyi doktordu. Elde çok yüngüldü.
Senelerden beri gidiyorum. Bugün hatta o şeyden ben su alırken o da dedi, biliyor musun?
Evet. Çok iyi doktordu.
Hangi doktor dedim şey. Aa dedi, tanıdık dedi. İyi doktor dedi.
Evet.
İyi oldu, iyi oldu.
Evet.
Hem senin cesaretini, cesaretlenmeni sağladı.
Evet. Nurcanım xəstələnib keçmiş olsun buradan Nurcanıma da.
Evet, geçmiş olsun. Oy Nur canım, Nur canım. Geçmiş olsun. Antibiyotik kullanıyordu o da.
Evet.
Cano. Cano. Yarın balık yapalım mı?
Yok, yarın yok.
Pazar günü mü?
Ha.
Niye yarın değil?
Yarına yemek çoktu. Ay.
Uykun mu geldi?
Yok.
<laughs> Sen zaten çok uyuyorsun.
Ha.
Ne he? Evet Asiye Hanım. Evet Asiye Hanımcığım desene.
Evet Asi Hanımcığım. Memnun kaldınız mı?
Neyden?
Han, öyle dedim size öyle.
Evet.
Şey, evet.
Memnun kaldım.
Yaman sıcak idi bu.
Bak ojeler çıkmadı.
Çıkmadı.
Çıkmadı hiç bak.
Vallahi mənim ojelerim sən bilirsən də aynen çıxmır. Burada niye çıxır bilmirəm.
Ya şimdi şöyle. Kendi aldığım ojeler çıkmıyor. <laughs>
<laughs> <laughs> Neye gülürsən Ayşe?
<laughs> Senin aldığın ojeler. Senin aldığın ojeler. Onu niye salladın o kadar kamerayı?
<laughs>
Senin aldığın ojeler bir sürmeye çıkıyor. Ben anlamadım vallahi.
He, anlamıyor ya.
Sana dedi anlamıyor ya, söylüyorum arkadaşlar. Bana Esse'nin ojelerini getirdi.
<laughs>
<laughs> Gitmiş bana Flormar'ın ojelerini <laughs> almış. Renkleri bir görse rengin gözünü çıkarmış. Uçuk.
Gerçekten o ne rengiydi? O verdi sen birine, birine demiştin bir orayları.
He.
Hmm,
Senin işte renk tarzın. Çok zövksüzsün bak. Zövk yok.
evet.
Baktığın kıyafetlerden gördüm. Zövk yok.
<laughs>
Çok zövksüzsün. Bir bak ya ben neye bakıyorum, neyi beğeniyorum. Tesbihçi bile bak bana anlatıyor.
Ay,
Sana ben diyor sana anlatayım diyor. Sanki ben anlıyormuşum gibi.
öyle her zaman.
Seni herhalde bilgisiz <laughs> gördü.
Ay,
Ay, ay, ay, ay. Öyle yani. Kızlar kızçeler.
evet.
Uçak geçiyor. Ses yapıyor.
Konuş Ayşe Hanım konuş.
Yani konuşacağım da konuşamıyorum.
He. Konuş.
Çok utan çok utanıyorum.
Neden?
Her şeyden. <laughs>
Neden utanırsa? <laughs>
Sen bana bazen diyorsun ya hiç utanmıyor musun? Ben de yo diyorum. <laughs> Ay. Öptüm sizi kızlar. Kaç dakika oldu?
On, on dört saniyedir nedir?
<laughs> on dört saniye o. on dört dakika duruyor.
Bilmirəm.
Dolapta pilav da var ha.
Daha o yiyeceksen onu sen. Onu at gitsin daha.
Niye?
Aa, dün yaptığım pilav.
Evet, tavuklu pilav.
De, indi Ege gələcəkdi, o yiyecek.
Yani niye at dedin ya bana?
Hə. Hə, yox, mən bilmədim onu deyirsən.
Onu dedim.
Ege gəlib yiyecek.
Yaprak sarsak diyorum.
Yox canım, nə yaprağı zadıdır. Sən mənə çox şey verm söz vermisən, amma heç birini də yapmırsan.
Dişlerden dolayı ne hepsini yapıyorum. İçli köftelerimiz duruyor daha dolapta.
Yapıyor. E, Balıq dilinin alıb doldurmuşam dolabı o fiş, alıb doldurmuşam o fiş.
Balık <laughs>
Balıqların parasını verdin mi heç olmasa? Yoxsa verəsiyə almısan?
Birisi aldım ben.
Yoxsa məni bəkləmirsən, mən gəlim verəsən parasını?
<laughs> Seni bekledim. Seni bekledim. <laughs> Çağırdı ya balıkçı o kadar. Ben de telefon elimde hiç duymazdan geldim. Bayağı bir çağırdı çağırdı. Sen de seslendin. Şöyle. Sonra sen ne dedim balıkçı? Ben duymadım. Sen beni mi çağırdın dedim.
Hə?
Nerede sana balıkçı? Bir alacak verecek meselesi mi var?
<laughs> Öyle demişti.
<laughs> Vallahi ben kimseyi tanımıyorum ben.
<laughs> Dedim ben.
<laughs>
<laughs>
Gözleri yanda mıydı balığın?
Bilmirəm neredeydi. Baxacağım indi sən buzluqdan çıxardanda görüm nə balıq almısan.
Palamut.
O gün yedik onu, palamut.
O gün yediğimiz şey de içine koptu.
Sən indi mənə ancaq bu balıqları almısan. beş aydır sən balığın buzluqdan çıxardıb yeyirsən, təzəsini alıb qoyursan ki, mən gələcəm. Buzluqdan çıxardıb yeyirsən, təzəsini alıb qoyursan ki, mən gələcəm, tazə tazə olsun.
Hı. E tamam, içli köfteleri de öyle yaptım.
Bilirəm, içli köftələri də öyle yaptın. Yedin, yenisini yaptın, yedin, yenisini yaptın.
En son ablam geldiğinde kızartmıştım.
Evet, biliyorum.
Sonra yenisini yaptım, duruyor.
Biliyorum.
Dolu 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 duruyor, dolu dolu.
Alıp doldurmuşsan.
Alıp doldurdum, arabanın arkası çöktü ya. Her gün pazara gittim, her gün. Pazartesi.
Ne var her gün pazarda? Açırıq heç dolabın bomboşdu.
<laughs>
Her gün pazara giden oxşamırsan sen.
Her gün pazara gidiyorum.
Hı.
Ondan sonra diyorum ki e, pazartesi günü giderim pazara.
He.
Dinlenince oturursun, koltuk ayarladım sana. <laughs>
<laughs> Pazarda otururam he.
Meyve suyu var, dondurmacı var, mısırcı var, kahvecisi, çaycısı var. Ne istersen sen oturursun orada.
Hı hı.
Biz denizle gezeriz oraları.
Tamam. Tamam olur.
Bugün de seni yatırdım zaten. Ben ev süpürdüm seni. <laughs> Uyuttum seni.
<laughs> Ay Asi.
Öyle yapmadım mı?
<laughs> Ne günler gördük değil.
<laughs>
<laughs> Kitap yazarsan kitap.
Yazacağım ya, bir defterim var.
Sənə dəftər gətirdim ya.
Ha. Anahtarlı defter getirmiş arkadaşlar bana. Hatıra defterim. Dur duraklat <laughs> bari. Defterimi mi göstereceğim? Orada.
Koram bilirəm də nerede sənin dəftərin.
<laughs> Benim bir defterim var kızlar. Artık anılarımı buna yazacağım. Derdimi, anlatmak istediklerimi burada içinde, şurada.
Anahtarın nerede?
Bunun da fiyatı duruyor.
Durur mu? Allah aşkına durmaz.
Durmuyor. Kalemin, kalemine kadar almış.
Qələmin də var da sənin. Nereye soktun İlker bu o qələmləri? Necə?
Kalemler burada. Kalemimi bile getirmiş kızlar. Anılarımı iyi yazayım diye. Hızmam kayboldu. Arıyorum arıyorum yok.
Mənim top küpəm var, onu verirəm sənə. Sən kəskinən onu. Burnuna yapıştır böyle.
Kocaman, <laughs> kocaman yok.
Hə. Nerede yapıştırırlar da?
Kocaman o takılır mı?
Niye takılmır ki?
Hızma olarak.
Ha?
Ucunu keseyim o zaman onun.
Ha?
İyi olur.
İyi olur, iyi olur.
Hangi rengini vereceğim?
Ankara yaşılın.
Uçlu kalem mi bunlar?
Onlar Disney.
Tükenmez kalem mi?
Disney'in.
Oo, kırmızı yazıyor.
Renkli de var.
Hepsi mi renkli?
Evet.
Hayır.
Hepsi kırmızı yazmır.
Hepsini kullanabilir miyim?
Ha, onu çanta, o çocuğa çanta alanda aldım da onu da oradan aldım.
Evet, bu siyah. Evet, renkli renkliymiş. De <clears throat> bu bunu ben beğenmiştim. Hatırlıyor musun? Sen bana kurşun kalem alıyordun.
<laughs>
Dedim onları ne? Apar onları. Koy onları.
Getir onları. Evet.
Dedim bak ona bak ona bak ona bak. O güzel.
Öyle mi dedin?
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok güzel. İyi oldu, iyi oldu.
Evet.
Başlayacağım zaten yazmaya.
Yaz.
Senin o yaptığını da unutmadım arkadaşlar.
Hangi yaptığımı?
Ee, yirmi bir tane yeşil çay, şey yirmi bir tane çay getirmiş, kuşburnu çayı.
He. Hı hı.
Her gün bir tane içiyor.
Sayır.
Sayıyor, akşamları oturuyor.
Paraları da corablarında saxlayır.
<laughs> Çayları sayıyor. Hani insan biraz fazla getirir. Belki ben de içerdim.
Ama mən kendime getmişəm, sənə getməmişəm axı onları.
Paraları sayıyor, uzun çorabın içine koyuyor. Keyiftesin.
Mən böyleyəm, Asi.
Keyiftesin.
O nədir qız?
Rujlar bunları dedim ya sana güzel diye. Sen şey alıyordun eski modellerden.
Hı hı.
Bak mesela bu senin aldığın.
Yok canım.
Evet bunları.
Onu sen almışsın, yalan konuş.
Hayır bu senin aldığın.
Hayatta olamaz.
<laughs> Bu, bu senin aldığın. Ben sana bak bir tane aldın dedim. Bir şey demiyorum dedim. Bak dedim o dediklerim bak onlar daha iyi dedim.
Hı.
Tamam dedin sen de ama bunun parasını verdiğin için almak zorunda kaldım.
Hı.
Parfümler de güzel ha.
Güzel sıx tabii.
E, bitti.
Onları bir yere gedəndə sıxarsan da oradan gətirmişəm sənin üçün.
Evet. İyi oldu, iyi oldu. İyi oldu.
Şimdi boğulacaqsan parfümün qoxusundan.
Öksüreceğim değil mi?
Hə.
Ah, ah, ay.
O nə?
Doğum günü kağıdı.
Hə.
Ay.
O neysə saxlamısan?
Atı yırtayım mı?
Hə, yırt at, nə gerek var var?
Kavga ettiğimizde yırtarım hepsini.
Əşi, yığ, yırt at ki, nə gerek var orada boş boş saxlayırsan?
Sana ne? Sen niye benim özel eşyalarıma karışıyorsun?
<laughs>
Söyler misin? Ayıp ya. Bitmiş şeyleri bak, bitmiş şeyleri bana getirmişsin.
Aa, açır, vurur, atır, orada deyir, bitmiş şeylər mənə gətirir.
Niye içinde bu kadar az var?
Olan ki, onlar adlara e, bir dəfəlik də bir, bir kərə vurmağa.
Neyse. Sen bunları hiç el vurma.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Kapanmıyor. Bu güzel. Güzel güzel ben yazacağım her şeyi. Kalem kalem hepsini yazacağım. Hepsini.
Niye sən onun ağzını bağlayırsan?
Bu girmiyor. Açık mı kalsın?
Nə bilim vallahi dəqiqədə açırsan, bağlayırsan, orada nəsə götürürsən.
Kalemleri gösterdim ya kızlara.
Hə.
Kalemlerimi paylaştım. Hem
E, qələmləri dəftərin yanına qoy da. Qələmin orada nə işi var?
o zaman bunu koyayım buraya.
Hə.
Deyirəm ki başa düştün.
Hə.
Şey,
Düşdüm, düşdüm.
bu nasıl açılıyor?
Nə açdı?
Poşet içinde bu. Sen
Anahtarı oradadır da. Aç, sənin də bir dəftərin var. Bir.
artık benim de bir defterim var.
Evet, yaz giden. Sonra mən dolamamışam, mən o öyle satırlar.
Bunu öyle dolamışsın, dolamışsın. Nereden? Bu çıkacakmış ya.
Anahtar da qoyma. Sanki onu açmaq istəsən, anahtarsız aça bilməyəcəksən.
Sakın benim defterimi açma.
Yox, işim, işim olmaz.
Okuma yazdıklarımı. Açamadım.
İyi, açılır da.
Vallahi açamadım.
Ver mən açım.
Hayır. Aa, açılmıyor. Bozuk herhalde.
Ver mən açım da.
Bozuk.
Ne bozuk kız. Burada anahtar. Dur. Tamam.
Tut.
Dur, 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 dur.
Kitleme, bakacağım içine.
Bak da.
Niye kilitledin şimdi? Ben zaten onu açmıştım. Sen sadece şey, yani şurasını şey yap. Aa,
Nəyi açmışsın sen?
anahtarı.
Ne zaman açmışsın sen?
Ben açtım.
Kız anahtarı ben açmadım indi.
Hayır bak sen <laughs> sadece
Allah, ne yalancısın sen.
sen sadece bak bunu böyle yaptın.
Yalansan.
Çok güzelmiş.
Yaz.
Neler neler yazacağım buna, neler neler.
Yaz.
Çaylardan bahsedeceğim. Nelerden bahsedeceğim. Sen gör gününü.
Basit.
Bak burada şey de var.
Hı hı.
Unutmayayım diye.
Evet.
Güzel, teşekkür ederim. Sağ olasın. <laughs> Can-
<laughs> Sağ olasın.
Canım benim.
<laughs>
Sağ olasın. <laughs>
Ay.
Allah senden razı olsun.
<laughs> Evet.
Allah ne muradın varsa ver.
Hiç bu aralar demirəm Allah səndən razı olsun. Allah nə muradın varsa yet.
Evet.
<laughs>
Deme zaten.
Aynen.
Mağazalarda gezdiğiniz zaman kendine bir şey bulup da aldığı zaman arkadaşlar çıkarken teşekkür ederim, bay bay. <laughs> Eğer beğenmediği bir şey varsa çık çık cın, cındık cındık şeyler. Neydi? Cındık mıydı?
<laughs> Ay, ben ne bileyim ya.
Ne? Neydi? Cındık mıydı? Söylesene.
E, eski şeyler.
Tamam ne ama?
Bilmirəm. Unuttum.
Cındır, cındır, cındır cındır şeyler <laughs> diyor.
Yok ya. Yok. <laughs>
Ama öbür türlü böyle gönlü olduğu zaman mutlu oluyor, azıcık mutlu oluyor arkadaşlar. Bir şey, bir şey beğendiği zaman sak olasın, <laughs> teşekkür ederim, bay bay.
Heç mutlu olmuram, heç də yoxdur almağa. Heç olmuram.
<laughs> Demiyor mu öyle? Diyorsun.
A V M zad yoxdur.
Ne yoktur?
A V M nədir deyir sizə siz.
Abi <laughs> ticaret merkezinde ne yapacaksın?
Ticarət mərkəzidir. A V M nədir? Böyük böyle, böyle shoppinglər yoxdur burada.
Var.
Hardadır?
Hardadır.
Niyə götürmürsən məni ora?
<laughs> Tam götüreyim yarın.
Ee, yalan konuşma Asi.
Tam yarın götüreyim.
Nerededir? Götür məni.
Ya bir sürü var, hangisini? Violent'e götüreyim mi seni?
Eh. Heç yerə də götürmürsən, yalandan elə. Bakırköy,
Hı.
Eminönü,
Laleli.
Laleli, yorulduk daha biz bunları görməkdən. Gözümüz mazol oldu. otuz ildə onları görürük.
Akmerkez'e gidelim.
Nerede o?
Etiler'de.
Uzaqdadır. Etlər. Etlər yaxında buradan burada.
Hı.
Yox. Biz havalimanından gələndə oradan gəlmədik.
İki beş
Yox, Esenlərdən.
Yok canım.
Esenlər.
Ne Esenler? Esenler burada.
Hə.
Ya eve yaklaştığımız zaman.
Evet.
Tarihi eserleri göstereyim sana. Sinemaya niye gitmiyorsun sen? <laughs> Yarın sinemaya gitsek ya.
Yox, mən sinemaya getməyim üçün sən gərək poğaça bişirəsən, bir torba verəsən ki, mən sinemanı izləyim o poğaçaları yeyə-yeyə.
Hı. <laughs>
<laughs>
Doğru. Bizimkiler maç izlerken. <laughs> Geçen gün poğaça yaptım. Ufuk arkadaşıyla maç izleyecekmiş.
Hə, bir torba.
Bir torba verdim yanlarına. <laughs> Maç izlerken. Dolapta bir şeyler var. Isıtayım onları.
<laughs> Bıktım sənin əlindən artık.
<laughs>
Ye, onu ye, bunu ye, onu ye, bunu ye.
Deyirəm ki o makarnayı dökmeyelim.
Hə?
Yarın ben onu sarımsaklı yoğurt dökerim. Misafir gelecek ya. <laughs> Misafire veririz. Olmaz mı? Sivri,
Ben makarnanı burada yaparım, yediğimi yerim, yemediğimi kuşlara tökürüm. <laughs>
<laughs> sivri tencerede yaptım zaten.
Ay Yasin.
Ay, bugün senle <laughs>
<laughs> Neye gülürsən?
kepçe bakıyorduk ya.
Hə?
Ben dedim <laughs> bu kepçe güzel dedim. <laughs>
<laughs> Ne dedim?
Sen dedin ya. Ona dedim kocaman tencere.
Bildin de ne dedim ben o
<laughs> Gerçekten de ben kepçe almaya gitseydim hiç onun sapına bakmazdım. <laughs> Ben onu alırdım, videoda yemek yapardım. Sen bir güzel alay ederdin benimle. Bu kadar sapı vardı.
Mal alanında baxmırsan ne alırsan?
Yo, hiç bakmıyorum.
Mən onu neyniyim? Əlimi sokacağım.
<laughs> Helva kavurursun.
<laughs> Ay Allah.
Ay kızlar, öpüyorum sizlere. Hoşça kalın. Asi Kadın'da kalın. İyi akşamlar, iyi geceler. Sabırlaşalım sizinle. Hoşça kalın.
<laughs>
Bye bye.
Bye bye.